Değerli izleyiciler, Ankara Amatör 1. Küme'de çok önemli bir karşılaşma oldu. Ama önemli derken burada centilmenlik konuştu. 11 Ateş'le Çubukspor arasında çok güzel bir maç oldu. Biz şimdi Çubukspor'un başkanıyla birlikteyiz. Başkanım, özellikle bugün centilmenlik konuştu. Türkiye'de örnek davranılacak bir maç oldu. Siz bu maç hakkındaki görüş ve düşüncelerinizi bize açıklar mısınız lütfen?
Vallahi iki tarafı futbolcularına da teşekkür ediyorum. Centilmen bir maç oldu. Talihsiz bir kart gördük. Yapacak bir şey yok. Yolumuza devam ediyoruz. 11 de başarılar diliyorum.
Ben size başarılarınızın devamını diyorum. Değerli izleyiciler, şu anda da Ankara Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Genel Sekreteri Sayın Engin hocamızla birlikteyiz. Hocam, bu maçı çok şükür bitirdik. Başkanımızın ifade ettiği gibi dostluklar konuştu. Siz neler söyleyeceksiniz?
Vallahi her iki takımın yönetim kadrosu, teknik heyet, sporcular ve tribünlere de çok çok teşekkür ediyoruz Ankara ASKF olarak. Her şey için teşekkürler. Maç 0-0 bitti. Olabilir. 3 ihtimalli bir tanesi gerçekleşecekti. Bu şekilde bitti. Her iki takıma da bundan sonraki maçlarında da başarılar diliyoruz.
Evet değerli izleyiciler, şimdi 11 Ateş'in teknik direktörüyle birlikteyiz. Hocam, sen kendini tanıtıp bu maç hakkındaki duygularınızı bizimle paylaşır mısınız lütfen?
Adım Asım Baltacı, 11 Ateş'in antrenörüyüm.
Yok ya bunlar şey. Yok. Bunlar
Çubukspor'u tebrik ediyorum. Yolumuza bakacağız. Bundan sonraki maçlarımıza bakacağız. Ben hocama teşekkür ediyorum. Yolunuz açık olsun hocam.
Teşekkür ederim.
Evet değerli izleyiciler, 28 puanla lider durumda, namağlup durumda Çubukspor. Şimdi Çubukspor'umuzun teknik direktörüyle birlikteyiz. Hocam, sen de buraya kadar geldin, namağlup unvanını korudun. Sen bu maç hakkındaki görüş ve düşüncelerini bizden paylaşır mısınız lütfen?
Vallahi bugün dostluk ve kardeşlik kazandı. 11 Ateş seyircisini, kendi seyircimizi, her iki takım futbolcularını sahadaki iyi niyetlerinden dolayı tebrik ederim. Yolumuza devam ediyoruz. İnşallah hayırlısı olur.
Biz de size amatörünsesi.com internet sitesi olarak yolunuzda başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.